Koin Bülteni'nden herkese merhaba. Dünün özetiyle karşınızdayız.
Bitcoin fiyatı dün gün içinde yeni bir rekora imza atarak 40 bin dolardan işlem gördü. Son 24 saat içerisinde %15'e yakın yükseliş kaydeden Bitcoin, toplam piyasa değerini de neredeyse 800 milyar dolar seviyesine kadar çıkarmayı başardı. Bitcoin sadece 3 hafta gibi kısa bir sürede tüm zamanların rekorunu yani 20 bin doları geçtikten sonra değerini %100 oranında arttırdı. Bitcoin'in 40 bin doları göreceği beklenen bir gelişme olsa da birçok kripto para borsasının buna yönelik kendilerini hazırlamadıkları ortaya çıktı. Hem yerli hem yabancı birçok kripto para borsası sosyal medyada bu hareket sonrası yatırımcılara hizmet verememesi nedeniyle topa tutuldu. Binance CEO'su Changpeng Zhao konu hakkında geç de olsa açıklama yaparak spot platformda sorun olduğunu doğrularken, Türkiye'nin popüler kripto para borsalarından Paribu ve BtcTurk'ün ise şikayetler konusunda başı çektiği görüldü. SEC, Ripple ve iki yöneticisine XRP'nin menkul kıymet durumu konusunda dava açtıktan sonra Ripple cephesinden bu duruma nasıl bir karşılık geleceği merakla bekleniyordu. Ripple CEO'su ise süreçle ilgili Twitter hesabı üzerinden yaptığı açıklamalarla bu merakı bir nebze olsa da gidermeye çalıştı. Bu kapsamda 5 soruya cevap veren Garlinghouse, doğru tarafta olduklarını ve yeni atanan SEC başkanıyla da iletişim kurmayı beklediklerini ifade etti. Türkiye'deki kripto para yatırımcıları piyasada görülen yüksek hareketlilikle birlikte Bitcoin ve Ethereum'a rekor ilgi gösterdi ve Google Trends'te son 5 yılın en yüksek arama değerine ulaşıldı. Her iki kripto para için Türkiye'de yapılan aramaların önceki rekoru ise 2017 yılında gerçekleşmişti. Analist şirketi ICO Analytics'e göre Bitcoin aramalarının tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştığı ülkelerin başında Avusturya, Arjantin, Belçika ve Şili geliyor.
Detaylı bilgi için koinbulteni.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Takipte kalın.